Merhabalar sevgili akrep ve yükselen akrep burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. İlk defa bu videoda kanalıma denk geldiyseniz abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atmanız yeterli olacaktır. Kısa sürede sizlere geri dönüş sağlayacağım. Sizlerin niyetine içilmiş bir kahve, sevgiyle içilmiş ve kapatılmış bir kahve. Sizler de güzel güzel niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili akrep, yükseleni akrep, ay ve güneş burcu akrep olan sevgili arkadaşlarım, şansınız, nasibiniz, kısmetiniz, bereketiniz bol olsun. Bu sizin fincanınızın içi canlarım. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili akrep, yükseleni akrep, ay ve güneş burcu akrep olan sevgili arkadaşlarım. Öncelikle sevgili akrep burcu arkadaşlarım, uzun zamandan beridir şöyle söyleyeyim, zorlu zamanlardan geçirsen, bu zorlu zamanlar sende baş ağrısı, eklem ağrısı, boyun ağrısı gibi gibi ağrılar oluşturmuş. Sanki bir dönem psikoloğa gittiğini ve bununla beraber büyük bir depresyon yaşadığını ama artık bu depresyon sıkıntılarının yavaş yavaş biteceğini, ailenin içerisinde görmediğin desteği, arkadaş çevrenden görmediğin desteği, özellikle biri var ondan göreceğini söyleyebilirim. Uğraştığın maddi konular var, sıkıntıların var. Yani gelen bir para var, aynı anda giden bir para da var. Bu uğraştığın maddiyata nihayetinde ulaşırsan, ferahlıysan da diyebilirim. Her şeyin güzel olacağına inanmışsan, kendine inanırsan, başarırsan. Sevmediğin insana kin yapırsan, kin yapma. Kinle beraber hırs yapırsan, yapma. Çünkü niye? Bu sende büyük bir pişmanlığa sebep olur. Güçleneceğin, maddi manevi kendine geleceğin bir dönem var. Şu an kalbini sızlatan bir şey var. Bunu da ilahi adalete havale etmişsen ve değilsen ki ilahi adalet er ya da geç tecelli edecektir. Bir şey senin kaderinde varsa illa ki olur. Senin kendi içsel dünyandaki problemin neyse bununla beraber güzel bir ferahlama da bulacaksan sevgili Akrep Burcu arkadaşım. Herkese koştuğunu, çokça yardım ettiğini, kendinden ödün verdiğini, zaman ayırdığını, fedakarlık yaptığını söyleyebilirim. Sanki var ya yardım edemediğinde kendini kötü hissediysen, sanki böyle var ya başına bir musibet ya da bir felaketin geldiğini kanaatindesen. Aslında öyle bir şey yok. Senin ruhunla bedenin ikiz alevi gibi olmuş ve sen sanki var ya bunun karşılığını ödül olarak alacaksan maşallah subhanallah.
Canını sıkanlarla bir yüzleşmen olabilir. Özellikle yatırım yaptığın konulara dikkat etmemişsen bu da senin canını bir hayli sıkmış. Belki de senin canını sıkanlara sebep olan insanlar vardı. Bunlarla bir yüzleşme moduna gireceksin. Bundan sonra artık düşünerek hareket etmen gerektiğini, eskiyi hatırlayıp eskide yaptığın hatalar, sıkıntılar, sancılar vesaire bunlarla kendini cezalandırmak yerine aslında beklediğin bir yardım ya da bir mucize varsa bu sana doğru gelir ve sen bunun önünde kalkan oluşturmuşsan, izin vermişsen ki sana gelsin. Eğer sana gelse bu yardımla beraber güzel bir yükseliş görünecek. Yani gurur yapsan, gururundan ötürü sustuğun, içine attığın o kadar çok şey var ki böyle bazen bunlarla bir yüzleşirsen canın çok, yani çok korkuların var ve bu korkularından hep taviz vermişsen taviz verme. Şu an özel teklifler geliyor. Bence bu teklifleri değerlendirmen gerekiyor. Bir dönem kendini köşeye sıkışmış hissediyor olabilirsin. Özellikle bir vicdan muhasebesi yaptığın zaman sanki böyle var ya çokça bedel ödediğini ve bu bedellerden hiçbir şeyin fayda etmediğinin kanaatindesen. Şu an aklını başına alma zamanı, şu an kendine gelme zamanı. Teklif neyse bu teklifi bir değerlendirme zamanı. Belki reddettiğin insanlarla bir ortamda buluşabilir, görüşebilir. Belki konuşmak istemesen bile sana gelip böyle konuşmak için bir el uzatabilirler. Hani bunlar seni zorluğa sokmuşlardı, sıkıntıya düşürmüşlerdi ve finansal konularda dara düştüğünde yardım istedin ama bunlar sana yardım etmemişlerdi. Şu an ayakta kalmaya mücadele verirsen zorluklarla ve güçlüklerle, özellikle artık ters köşe yapma zamanı geldi. Her ne olursa olsun bu günler de geçer dedin ve o günler de geçti mi? Evet geçti ama sana yapılanı unutmadın. Evet unutmayacaksın çünkü sen bir akrep burcusun. Akrep burcunun sevgisi de güçlüdür, nefreti de güçlüdür. O yüzden bundan sonra etrafında timsah gözyaşı döken kim varsa sanki böyle irdelemeyeceksen, ırgalamayacaksan, sanki böyle görmedim, duymadım diyeceksen. Biri var sürekli hata yapıyor, çok hata yapıyor, çokça hata yapıyor ve sen artık bu insanın bu hataları yaptığı hatalarını çok yanlış olduğunu ve girdabın içerisine girerse çıkmayacağını dile getireceksin ama nedense seni dinlemeyecek. Çünkü niye? Senin bir geçmişin var, senin bir yaşantın var, senin yaşamışlığın var ve bu yaşamışlık seni o dönem o sıkıntıya sokmuştu ve şu an bu sıkıntıdan çıkman gerekiyor diye düşünürsen. Onun haricinde şok duyunca şok olacağın bir telefon mu, bir haber mi bilemeyen. Bununla beraber uğursuz dönemin bittiğini, kendine yeniden gelmen gerektiğini. Hani olur ya insan bazen televizyonda izlediği bir diziye üzülür, ağlar. Yani kötü bir senaryo görür ya, üzülür, ağlar. Çünkü bu senin içindeki merhametten dolayıdır. Yani sen hep Merhametli olduğun için o yüzden insanlar senin merhametinle seni vurmaya çalışıyor. Ama bence artık kafanı toplaman gerek. Kandırılmaya çalışan insanlara artık beni kandıramazsın deyip tavırlarını sergilemen gerek ki kendi imkanlarınla kendini ayakta tutmaya gayret gösterirsen. Belki evlendin, ayrıldın, belki ikinci baharını yaşamak istedin, belki bir daha nişanlandın, o da bitti ve anladın ki senin hayatında kadın ya da erkeğe yer yok. Bunun için de yeni bir başarı elde edeceksin. Yani birileri seninle dertleşmek isteyebilir, senin yanına gelmek isteyebilir ama kimseyle dertleşmeyeceksin. Belki karşıdakini dinleyeceksin ama sen kendi derdini anlatmayacaksın. Çünkü niye? Dertleşmede bir yere kadar. Sen anlatırsan karşıdaki ah vah edi ama sen gittikten sonra aman ne hali varsa görsün diye ve sanki sen bir dönem bunu kendi kulağınla da duymuştun. Ailenin içerisinde uzun zamandan beri evli olan ve bebeği olmayanlara güzel bir müjde. Bebek oluyor yani ve bir bebek müjdesiyle müjdelenebilirsiniz. Bu bebek müjdesiyle beraber sanki yeni başlangıçlar, yeni hikayeler de yazılacak. Biri var yaptığı ayrı bir terane, ettiği ayrı bir terane. Bununla karşılıklı konuşup sert cümlelerle onu ikaz edeceksin. Seni ne kadar dinleyecek, ne kadar anlayacak orası da muamma. Sen ha söyle, ha söyle, onun bir kulağından girer ve diğer kulağından çıkar. Ne yapacaksan kimsenin etlisine, sütlüsüne karışmayacaksın. Yani baktın ki senin karşındaki kişi seni anlamıyor, dinlemiyor. O sen de anlatmayacaksın, dinlemeyeceksin. Yani bence salla zaman başını. Yani boş ver gitsin arkadaşım. Evet sevgili akrepler, üstü kapanan mevzular, bu mevzular gündeme gelir. Yani artık bıkmışsan her kafadan bir ses çıkmasına, her kafadan bir şey olmasına ve sanki bıkmışsan bu sorunlar, sıkıntılar, yani bu üstü kapanan mevzular neyse birini tamamlıysan biri başla, birini tamamlıysan biri başla ve sen artık yorulmuşsan, tek başına mücadele etmek istemişsen, bu sorun mevzu kiminle alakalıysa o topu onun üstüne atma özelliği yakalayacaksan. Bununla beraber yeniden bir doğuş fırsatı. Ama dikkat et, sen sanki gizli bir işler yapmışsan, belki birine borç verdin, belki birine bir yardım eli uzattın, karşı taraf bunu yanlış anladı. Belki senin onda gözün var, gönlün var, o yüzden böyle yardım edisen gibi anlamış olabilir ama buna dikkat et. Yani bazen kime nasıl iyilik yaptığının kanaatine var. Çünkü bazı insanlar vardır, hani olur ya, belki sen merhamet ettin, iyilik olsun diye bir yardım ettin ya da bir miktar para verdin ama bu karşıdaki kişi bunu yanlış algılamış da olabilir. Sanki senin onda gönlün var veyahut da <coughs> ona karşı hissiyatın var gibi düşünebilir. Buna dikkat et.
Senin inançların, senin doğruluğun, senin yolun çok farklı. Beklediğin bir şeyler var bu hayattan, beklediğin şeyler var ve bunların bir gün gerçek olacağına inanmışsan. Bunlar yavaş yavaş, hani tek seferde hiçbir şey gerçek olmaz ama yavaş yavaş ilerleyen, yavaş yavaş gerçekleşen şeyler var. Telefonlu görüşmelerin çok olacak. İş için, aşk için, eğitim ve kariyer için çokça telefon görüşmelerin olacak. Bir değil birden fazla görüşmelerin olacak. Ve bu hafta çok yoğunluğun olacak. Ve sen bu hafta sanki böyle var ya beyninin bir tarafını yok gibi sayacaksan da diyebilirim sevgili Akrep Burcu arkadaşım. Gelelim aklınızdaki kişiye, bakalım sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Bu ilişkinin sonu nereye gidiyor? Tamam mı? Devam mı? Bakalım bir. Şimdi aklındaki kişiyle yaklaşık 3 yıldan beri birliktesin ve nedense bir türlü üst seviyeye çıkamamışsınız. Aileler de tanışmış, bir araya da gelmişsiniz, yüzükler de alınmış ama hala o yüzükler takılmamış. Sanki bu kişi kalbini kapatmış gibi davranıyor. Seni seviyor mu? Seviyor. Sen seviyorsan seviyorsan ama sanki böyle var ya bir şeylerden dolayı kalbini kapatmış gibi davranıyor ve bu davranış da seni zorluyor. Yavaş ilerleyen her şey senin sabrını zorluyor. Ancak unutma ki bu belki senin hayrınadır. Umudunu tam böyle kaybetme noktasına gelirsen hala ikinci bir şansın var deyip tekrardan umudunu canlandırırsan. Kendini ayrı düşünürsen, onu ayrı düşünürsen, ailesini, cacığını, çorbasını ayrı düşünürsen. Bu kaostan kaçmayıp onu yönetmeyi denemişsen ve bu kaosu yönettikçe hayal kırıklığına uğramışsan ve bu hayal kırıklarından dolayı artık böyle var ya son noktayı koymak istemişsen, bu kişiye değil de ailesine bir haber göndereceksin. Yani kısasa kısas yapacaksan. Oluyorsa olsun gelin isteyin ya da gidip isteyelim gibilerinden. Olmuyorsa net bir cevap verin, biz de ona göre yolumuza bakalım. Ve bu kişiden haber geliyor mu? Evet geliyor. Haber geldiği zaman sanki hani sana bir hesaplaşma soru, yani seni bir hesaplaşma moduna koyuyor. Neden aradın ailemi, neden böyle söyledin, neden şöyle söyledin gibilerinden. Ve bu konuşmaları seni öfkelendirir ve bu öfkelendirdikten sonra sanki sen son noktaya koysan. Hani olmuyorsa olmasın, bitiyorsa bitsin. Bu dünya senin üstüne kurulmadı. Sevdim, emek verdim ama sen bu emeğimi ödün olarak kabul ettin. Ben de seni bu saatten sonra istemeyeyim deyip geri döneceksin ve sen geri döndükten sonra bu defa o mücadelesini verecek. Hadi bakalım hodri meydan deyip o mücadelesini verecek ve seni almadan da durmayacak. Bu kadarını da net söyleyeyim. Yorum kısmında aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın.